Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımda Vexi var. Bitince bilgisayar veriyor.
Merhaba.
Neyse.
Ben ne vuruyorum lan?
1.19.2'deyiz. SMP sunucusu açtık. Muzlar diyor ki illa modlu survival yapacağız. Dedim ne yapıyorsunuz yapın.
Evet.
Bilgisayarımız kaldırmıyor dedim. Çıktık.
Berk de aldı beni. Gel hadi SMP'ye bak dedi. SMP'ye başladık arkadaşlar. Oğlum tamam lan kaçma benden lan. Tam başlayalım artık. Blok kıralım. Yeter.
Abi lag mı var serverda? Yoksa ben mi laglıyım?
Lag var. Lag var.
Yok lan bir düzeldi mi? Hani ben ilk blok kırınca bir düzeldi ya.
Aynen aynen. Bende de düzeldi şu an.
Geçenki muzun serverı gibi olmadı en azından.
Vallahi ya. O ne server'dı? Ulan server'ı da oynamaya çalışıyoruz. <laughs> Oynayamıyoruz. Uçuyorsun sen.
Ben şeyle zombikle mi ne vs atıyorduk. SMP ile. O ben ona vuruyorum o bana vuruyor. Ben ona vuruyorum o bana vuruyor. Ama ikimizin de hasarları sayılmıyor. Oo bekle kapı yapıp dalgıçlık yapacağım. O ne lan? Var. Vex'i videoda görürsün kanka, tamam mı? Crafting table'ı koydum böyle yere. Crafting table'ın olduğu yer böyle şey oldu, görünmez oldu böyle. Yerin şey gördüm.
Kanka
Yerin altını gördüm.
Minecraft'ta şu an tekstür hataları var.
Ondandır ondan. Oğlum niye crafting table'ın yanına almadın?
Oh.
Bekle. Allah bismillah.
Lan ne yapıyor?
Abi dalgıçlık yapıyor.
<laughs>
Bilmiyor musun? Eskiden dünyada insanlar böyle yapıyormuş. Dalgıçlar böyle gidiyormuş. Ama biz bayağı acıktık ya. Nasıl yapacağız onu?
Berk ne yapıyorsun burada Berk?
Abi maden yapıyorum.
Berk, Berk arkana bak Berk.
Sakin ol sakin.
Berk. Lan bana da kazma yap. Bana da yap.
Aa dur dur canım dolmuyor.
Al şunu, al şunu. Taş attım sana. Bana kazma, balta, kılıç yap.
Bekle. Tamam.
Kazma.
Balta.
Balta. Ama kılıç yok.
Kılıç. Hay götür. Hem. Geri verebilirsin. Bir de şey yap. Ah tamam.
Arkadaşlar siz chat'e bir şey atmıyor, yazmıyoruz ve chat'i kapattık. Keep rule falan çekemiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Keep rule inventory çekmeyi unutmuşum ben.
<laughs> Yapacağın. Neyse neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz. SMP'lerde Keep Inventory çekmiyorlar.
Geberirsek de oluyor ama şimdi.
Gebermeyiz gebermeyiz. Ben korurum seni. De seni koruyacağım diye.
Abi ne oluyor lan? Çarpılıyor. Dur, ne oluyor? Ne oldu lan demin?
Kanka yalan söylüyorsun bu arada, hiç lag yok.
Ne?
Ölüyordum.
Abi ben yanlış bir şey yaptım sanırsam.
Tamam, ben böyle elmas kazıyorum.
Elmas nasıl kazıyorsun lan? Nerede elmasa gitti? Oh.
Kanka, <laughs> demir yani. Bana göre elmas demir şu an. Çok değerli çünkü benim için demir.
Abi. Ulan ben ne şanslı insanım. Abi lag olmasaydı demin
Ne buldun? Elmas mı?
aşağı düşüp ölüyordum.
Nasıl? Neredesin?
Kanka şeydeyim, bir yere kazdım.
Berk burada ne yapıyorsun oğlum?
Abi yardım et.
<laughs>
<laughs>
Berk senin yapacağın işe tüküreyim Berk. Berk Berk.
Tamam tamam hadi gidelim, hadi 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 atla. Gidiyoruz. Ama bizim yemeğimiz yok. Veksi kaç Veksi.
Bizim deme.
Veksi bizim yemeğimiz yok. Veksi unuttuk biz onları. Veksi peşimde sömürecekler var. Şerefsiz yürü git lan.
Ölüyorum, ölüyorum.
Lan creeper.
<laughs> Berk senin yapacağın işi.
Abi gel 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 gel, burada şey var. Gel gel, burada şey var. Orman meyvesi toplarız buradan.
Berk.
Oh, düşme düşme aşağı düşme.
Berk öldüm ben Berk.
Öldün mü?
Evet.
Ben görmedim oğlum senin öldüğünü. Chat'i kapalı benim.
Chat kapalı. Bende de kapalı. Bekle geliyorum geri.
Ya. Abi en ufak hasarda geberiyorum ya. Yerde elmas var.
Tamam onu hallederiz bu şekilde.
Benim demirim var da.
Neredesin Berk?
Abi dur lan, ne oldu? Işınlandım gene.
Lan velet zombiler biz.
Oh yemek.
Berk sen Creeper diye bağırdın. Ben orada öldüm. Şimdi ben neredeyim?
Bağırmasaydım ölmeyecek miydi?
Hayır ölmeyeceksin.
Niye lan? <laughs> Bağırmasaydım hiç ölmeyecektim.
Berk neredesin oğlum?
Lan havada duruyor.
Aa, Berk yardım et.
Ne oldu?
Kanka seni bulamıyorum.
Abi bana da lag giriyor şu an.
Bana da bir şey geliyor.
Sana ne giriyor?
<laughs>
Abi hani yeşil ormansı var ya şeyde. Orman oluyor ya şeyde. Mağaralarda. Ben onlardan bir tanesindeyim. Oğlum lan demin.
Arkamda 15.000 tane velet zombi var. Berk Creeper patladığında sen benim eşyaları almış mıydın?
Abi benim taşım. Hayır.
Demir var mı üstünde?
Evet var.
Ne kadar?
6 tane.
Anladım.
Senle bana bir tane demir kazma yaparım.
Okey de.
Ben kaybolduk.
Yemek yok Berk. Berk. Berk çok lag var.
Abi chatte açtım da.
Abi ne oluyor ya?
Berk yanlışlıkla elmas buldum.
Ben de buldum yanlışlıkla elmas. Şu an
Öyle değil ama çank yüklenmediği için buldum ben. Çank yüklenmedi, böyle sağa baktım koskoca elmas var. Aa, bir kalp. Velet zombiler arkamda. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aa, yeşil şeyden ben de buldum. Berk. Berk. Öldüm.
<laughs> Berk. Berk. Ben öldüm. <laughs>
<laughs> Sen de mi öldün?
Yok lan, ben ölmem.
<laughs> Ölmem dedikten sonra da ölen ben.
Oğlum bu ekibin kedi aşiretinin en iyi Minecraft oyuncusu benim lan. Ne diyorsun sen? En iyi Minecraft oynayan benim.
Kedi aşiretinde en iyi Minecraft bilgisi olan da benim kanka. Onu söyleyeyim.
Ben Yusuf'tayım, sen de Peach'sin.
Minecraft. Ha.
<laughs>
Aynen kanka. Ben de adanın moderatörüyüm.
500 kilo Discord moderatörü.
Evet kanka. Nereden bildin?
Abi kardeşim gitmiş arkada şey açıyor. Video açmış.
Hı.
Aa.
Kanka videonun editörü buz var.
Abi ne oluyor ya? Abi yok oldu.
<laughs> Videoyu kim editleyecek?
Oha.
Ben bu arada sana yemek getiriyorum kardeşim. Al bismillah.
Kanka hiç gerek yoktu ya.
Ne gerek var? Tamam o zaman ben getirmeyeyim.
Abi ne oluyor lan? Oha ne oluyor? Buga girdi oyun. Çık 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 çık. Disconnect yap oyuna.
Buz oyun çöktü. <laughs>
Allah Allah. Garip garip şeyler yaşıyoruz arkadaşlar bugün.
Arkadaşlar hayat şartları çok zor. Bir elmas daha buldum arkadaşlar lag yüzünden. Aha.
Allah kabul etsin.
Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşürüz.
Abi yanlışlıkla eşya çoğaltmış olabilirim demin. Yemek nerede?
Belki zaman aşımına uğradı.
İsmet Adalar nerede? İsmet Ada nerede?
İsmet bu ne bir gena.
Heh.
Aa, geldi oyun.
Arkadaşlar biz yemeğimizi böyle elde ediyoruz.
Evet, oyun gene gitti arkadaşlar bende.
Aa ne oluyor lan?
Oğlum muz ne de abi.
Oğlum muz esselam yapıyor oğlum hep öldüğünde. Ne diyorsun sen?
Kanka, kanka, kanka,
Gel oğlum. Gel. O elmas.
kanka.
Dız.
Bok alırsın.
Aldım ki elması. Mineshaft, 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 mineshaft.
Mineshaft. Ters çevirip üstüne.
Ben Blueberries'lerin
Oh my god. Mineshaft'te dünyadaki en iyi loot var. <laughs> Merhaba. Merhaba ama dost olmak istiyoruz. Kavga istemiyoruz. Arkadaş
öldü. Artık yok.
Berk çık, Berk, Berk çık ya.
Artık öleceğim, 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 öleceğim.
Berk. <laughs>
Yapma, yapma, öleceğim. Abi bana bir tane orman meyvesi versene ya.
Berk. Orman meyvesi. Al kanka.
İsmi Eyvallah kardeşim, orman meyvesi.
Afiyet olsun kanka. %100 organiktir.
Aa, tepemize lav var.
Kır, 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 kır kaçalım.
Bekle. Dur dur dur.
Kır, kır. Ee,
<laughs> Aa vurma vurma vurma.
şey.
Canım az canım az vurma. <laughs> Nasıl eğiliyor ya?
<laughs>
Aa dur lan, biz buradan odun kasalım.
Ya sen bana bir
Ha demir kazma.
kazmanı ver. Kazmanı ver. Kazmanı ver bana.
Abi al.
Kendi kazmanı ver. Kes tamam ağla. Ağla ez. Ben bir elmas bulayım da şuna bu ağlasın birazcık.
Abi benim elmasım var zaten.
Gel buraya birazcık elmas bulayım. <laughs> Daha bismillah yeni başladık.
Ben almıyorum. Yok lan, şimdiden 10 dakika olmuş. Bakayım.
Ha 10 dakikada oyun çiviye çöktü.
14, 15 dakika olmuş. 15 dakika olmuş. Ben çıkıyorum bu Mineshaft'ten ya.
Muz ben maden buldum.
Abi bu muzlarla bir tane video fikri vardı. SMP kurmuştu. Hardcore, hardcore. Hardcore da şöyle bir hardcore. 3 kere ölürsen bir daha doğamıyorsun. Tamam mı? Ben bunları 4 3 kere öldürdüm. Ağladılar gittiler, şey yaptılar. Neydi? Sunucuyu kapattılar.
Ya o bizim arkadaşlarda da olmuştu. Dedik ki kanka 3 kere ölürsen çıkıyorsun sunucudan. Bir daha girmiyorsun. Tamam dedik anlaştık. Ben arkadaşlarımın birini 3 kez diğerini 2 kez öldürdüm. Biri ağladı böyle dedi ki kanka bana can hakkını ver dedi. Ben banlanmak istemiyorum dedi. Sunucu bir an açtım dedi. İşte yoksa hepinizi atarım falan dedi. Tehdit etti buna. Bu ona kendi dedim arkadaşım bir canını verdi. Sonra ben bu çocuğu gene kestim.
Aa,
Bu çocuk öldü.
İkisi de ağlamaya başladı böyle, bana ne bana ne, en baştan başlıyoruz, bana ne. Yok şöyle oldu en baştan, yok şöyle böyle diye. Geçiştirdiler. En baştan başladık, ne yaptılar söyleyeyim mi? Ananı zehri.
Ne yaptılar? Ne yaptılar? Seni mi öldürmek?
En baştan başladık. Hayır. Gittiler ikisi de bana fokus oldular. Gittiler iki kişi ananı bacını öldü. Gittiler ikisi bana fokuslandılar. Tamam mı? Bildiğim böyle biri arkadaşı yani creative açtı böyle çocuk kurucu. Gitti arkadaşına netherite kılıç verdi. Gitti netherite kılıç 4-5 kez kestiler beni. Sonra sunucudan banladılar.
Bizimkiler muz gitti. Game mode'dan gitmiş şey aldı. Böyle gitti şey aldı benimkinde. Neydi lan onun adı? Ha, TNT falan aldı. Redstone aldı. Gitti evi patlattı. Dedim niye patlatıyorsunuz? Direkt öldürdüm hepsini. Zaten ben onları bir kere iki kere öldürmüştüm. Eşyalarını da ben almamıştım. Ha, geri vermiştim eşyalarını. O öyle bir iyi insanım ben. Öldürdüm ama eşyalarını geri verdim onlara. Sonra gittiler evi patlattılar. Yapacağınız işe ben dedim. Gittim şey hepsini öldürdüm. Sunucuyu kapattılar. Game mode açtılar böyle falan. Yapmadıkları kalmadı.
Muz eşittir mızıkçı.
Kayboldum ben ya. Abi 5 FPS oldu oyun. Dur, nereden gideceğiz?
Ben-
Kesinlikle oradan gitmeyeceğimiz kesinmiş.
Berk kanka before after yapalım mı?
Before after.
Şimdi sen videoyu durduracaksın, tamam mı? Creative <laughs> açacağız. Sonra işte elmas set arayacağız böyle. Diyeceğiz ki arkadaşlar kamera ya video dışı elmas kas.
Arkadaşlar video dışı birazcık maden yaptım işte. Şöyle bir ev yaptım.
Arkadaşlar video dışı maden yaptım ya. Ya abi çok az kastım ya. Zaten bir tane demir kazmaya o kadar kastım. Bu.
Video dışı birazcık elmas kastık arkadaşlar.
Patla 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 patla.
Boom! Allah bismillah. Aa, aa, aa.
Patla patla patla. Kanka bu arada ben senin yanına gelemeyeceğim. Ha. 15 tane creeper bana saldırıyor şu an.
Elmaslarımı alayım.
Çocuk elmas buluyor. Elmas kazma yapacak. Ben daha çocuğun yanına gelemedim.
Oğlum az kalsın elmas boşa gidiyordu lan. Gitmişim taş kazmayla elmas kazmaya çalışıyordum. <laughs> Fark etmemişim taş kazma olduğunu.
<laughs>
<laughs> Elmas gidiyordu az kalsın.
Belki demir kazma gitti bu arada. Onu baştan söyleyeyim. Ben az önce gene öldüm.
Abi, abi, hayır abi vallahi diyorum abi borçlarımı ödeyeceğim. Abi yapma, borçlarımı ödeyeceğim. Vallahi ödeyeceğim.
<laughs>
Ah!
Çok mu kolay ölüyoruz ya? Slash gamerule keep inventory true.
Bro.
Arkadaşlar bunu yapmasaydık bu arada şu olacaktı yani.
Bre.
Eşyaları hiçbir zaman geri <laughs> alamayacağız. Ufak bir şey böyle.
Kanka.
Ufak bir yardım diye düşünün. En azından muz gibi gözümüzün önünde <laughs> büyü basmıyoruz.
Kanka ben dünyadaki <laughs>
<laughs> Bir videosunda 10.000 XP vardı.
Cidden bu arada ya. Çocuk videoda gidiyor give XP ay, give level 10K yapıyor bildiğin.
Abi ona bir şey diyemeyeceğim şimdi. Onu bizimkiler istiyordu. Büyü basmak için. Sonra alırsın diyorlardı. Muz unutuyordu. Almıyordu geri.
Video başlıyordu böyle. Aa, arkadaşlar <laughs> 6 10K var.
Arkadaşlar video dışı birazcık kastık ya. Biraz XP kastık.
Arkadaşlar video dışı XP kastık.
Eşyalarını aldıysan sorun yok bu arada.
Kim? Ben mi?
Ha, eşyalarını aldıysan sorun yok. Game rule çektim. Ölmeye dayanamadık artık.
Kanka bu benim 15. ölüşüm.
<laughs> Ben 3 kere mi öldüm? Bilmiyorum. Sayaç tutmadığım için.
Ben seni bulamıyorum ki. Sen bir öl bir aşağı atla.
Ha baby. Abi. Oğlum kardeşim arkadaki benim videomu izliyor ya.
<laughs> Alfa kardeş.
Kardeş gibi kardeş.
Abisinin videosunu izliyor. Like atmış mı?
Evet.
Oo, Sigma. Yakın zamanda ben de kanalıma video çekeceğim. Evet.
Senin kanalın mı var?
Var. Var da bok gibi videolar var.
Aa, zaman açıklama kısmında kanalının ismi yazıyormuş.
Evet. Allah Allah. Bak sen Allah'ın kudretine.
Kudreti mi? Allah'ın işi değil miydi lan o?
Kanka normalde Allah'ın işidir de farklı olsun diye kudreti dedim.
Aynı anlama geliyor değil mi lan?
Ay elmas evet. Aa.
Eksi çoğaltıyorlar.
<laughs>
Allah düşüyordum.
Berk, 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 Berk 2 dakika TP atsana kanka.
Ha. <laughs> 2 dakika TP.
TP at.
Bekle.
Berk 2 dakika TP atsana ya. <laughs>
Sana mı TP atayım kendimi? Seni mi TP'liyim?
Yo, bana TP at ya. Bir at 2 dakika.
Ne oldu?
Tamam çık git şimdi. Bunu da kaz. Bir tane daha var.
Aa!
Oraya basma.
Aa! Beleş.
Bak gel. Gel takas yapacağız.
Beleş.
Gel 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 takas yapacağız.
Tamam.
Sen bana demir kazmayla baltayı ver, ben sana elması vereyim.
Al.
Oo beleş. Berk bir tane daha elmasın var mı kardeşim?
Beş. Yok.
Ya götünü
Yok. Kesinlikle yok. Aa.
Geldim Berk.
Bak şimdi 360 atıyorum. Bam.
Abi, al gel sana 360'ı göstereyim.
Aa!
<laughs>
360 atıyordum, öldüm ben.
Hop.
<laughs>
Zombi ile birlikte sana geliyoruz Berk, arkana bak.
Abi zombi o sunucuda. Aa. <laughs> Sana niye saldırmıyor lan?
Kanka ben bunun dostuyum.
Kardeşim ben onun. Bizim zombiki almış.
Aa! Lan. <laughs> Belki o seslerden mi çıktı?
<laughs> 3 blok yukarıdan.
Oğlum ne kadar uzaklaştın lan.
Abi 2 blok yukarıdan düştüm, öldüm.
Yeter yeter. Aferin Berk. Neredesin?
Ben spamdayım, öldüm.
Berk gel buraya.
Ha, hayır.
Bana bir elmas verir misin canım arkadaşım?
Benim elmasım yok.
Elmas çoğaltma hilesi arkadaşlar. Det, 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 det.
Oha lan <laughs> çoğaldı.
Arkadaşlar gel bir Berk, bekle. Berk orada bir dur bak. Bak bak. Roleplay yapacağız. Arkadaşlar elmas çoğaltma hilesi hop. Göt çoğaldı arkadaşlar. <laughs> Berk. Berk.
Abi ooo, su bu su.
Berk vs Berk vs Berk vs gel.
Vexi gel gel, girince alışıyorsun.
VS gel bakayım.
<laughs> Girince alışırsın.
Birazcık soğukmuş ya.
Aha. Aa!
Berk ben de onların takımındanım. Gel buraya. Berk hepimiz seni öldürmek istiyoruz. Oğlum herkes sana saldırıyor bu arada.
Ne yapıyorsun? Aa, vurma oğlum, canım az canım az, vurma.
<laughs>
<laughs> Çok pis vurdun.
Yo gel buraya vs atacağız. Ay, ay, kediler aşiretindeki ananı bacını. Berk VS'ye gerek kalmadı kanka ya.
Öldün mü?
<laughs> Bir kalp.
Lan oğlum, kardeşin Sigma videosu mu izliyor?
<laughs> Evet.
Berk'in Sigma kardeşi. Ben gene öldüm.
Yere çok pis yapıştım.
Berk kanka, SMP bitirelim bence. <laughs> Kanka bu arada
Sen bir değil oğlum. Bir de ölürsen olmuştu.
<laughs> Oğlum ya gel parkur map'i yükle. Berk Berk. Parkur map'i yükle, parkur yapalım kanka.
Mavi Slime ve Oğuzhan Uğur'un çektiği videoları mı çekecek?
Bu ne ya? Evet ya. Berk, Allah aşkına böyle olmayacak.
<laughs> Parkur. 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 Çok zor. Parkur.
Zorlu parkur.
Parkur zor. Parkur çok zor. Bence bu videonun...
Aa yüzemiyorum anam.
Aa, nasıl yüzemiyorum oğlum?
<laughs> Berk hadi.
Kardeşim Yunan olsaydı çok güzel yüzerdin. Yunan olsaydı yüzebilirdin. Ama sen Yunanistan'dan geçsin.
Berk. Berk sana bir şey diyeyim mi?
Aa, öldüm.
<laughs>
Baba Piro.
Bak ben sana iki elmas vereyim. Sen parkur map'i aç. Böyle olmayacak çünkü.
Olur.
Tamam, neredesin? Spawn'a gel.
Ama parkur map'inin nasıl yüklendiğini hatırlamıyorum.
Tamam, o sıkıntı yok, ben açarım. Neredesin bakayım? Spawn'a gel bir ölü Berk'cim.
Arkadaşlar öncelikle Vex'i yanımıza TP'liyoruz. Çünkü Vex'i ölüyor. Vex'i noob arkadaşlar.
Hı hı. Evet gel lan. Gel ben sana.
Şimdi rüşvetimi... Aa! Şerefsiz.